Merhaba arkadaşlar. Bugün okyanus akıntılarına birlikte bakacağız. Gelin bir şuradan başlayalım. Şurası telefonda gözükmüyor olabilir. Şurası Kaliforniya soğuk su akıntısı. Şurada Alaska sıcak su akıntısı. Arkadaşlar Alaska soğuk bir yer diye aklınızda soğuk kalmasın. Alaska akıntısı sıcaktır. Ekvatordan estiği için sıcak. Hani kutuplardan gelen akıntılar soğuk, ekvatordan gidenler sıcak olur arkadaşlar. Şurada Labrador var. Soğuk su akıntısı. Bu önemli arkadaşlar. En önemlileri söyleyeceğim. Ondan sonra Gulf Stream sıcak su akıntısı önemli. Şurada İngiltere'ye yağış bırakır. Labrador'da Kanada'nın batısına yağış bırakır. Ondan sonra Kanarya var. Bunun sebebi soğuk su akıntısı. Kanarya adaları var burada. Ondan sonra Japonya'da Oyashio soğuk su akıntısı, bir de Kuroshio sıcak su akıntısı var arkadaşlar. Şurası için ise ayrı bir parantez açmak istiyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın soğuk, sıcak, soğuk, sıcak, soğuk, sıcak diye aklınızda kalabilir. Ben şunu şu şarkıyla kodlamıştım. İsterseniz müziği açayım, Pepe'nin şarkısı.
Sıcak, soğuk, sıcak, soğuk, sıcak, soğuk, sıcak.
Gördüğünüz burası Peru soğuk su akıntısı. Ondan sonra şurada Brezilya sıcak su akıntısı. Şu arada Benguela var. Afrika'nın doğusunda. Şurada da Madagaskar adası var. Madagaskar var şurada arkadaşlar. Şurada Batı Avustralya soğuk su akıntısı var. Şurada Doğu Avustralya soğuk sıcak su akıntısı var. Şu az önce açtığım Pepe'nin müziğiyle şurayı böyle aklınızda tutabilirsiniz.